Aracın bilyalarının bozuk olduğunu en hızlı şekilde nasıl öğreniriz? Şöyle bir kısa yöntem var. Hava tabancanızı gergi bilyasının kanatçıklarına doğru bastığımızda bilyanın bozuk olduğunu anladık. Diğer ikinci kanatçıya hava tuttuğumuzda iki bilyanın da bozuk olduğunu anlamış olduk. Elimize çevirdiğinde pek belli olmuyordu. Ama havayı tuttuğunuzda bilya hızlı döndüğünde bilyanın net bir şekilde bozuk olduğunu anlayabiliyoruz.